Evet canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın paralel kenar kısmının test 7'siyle karşı karşıyayız. Ortadaki bölgemizin alanını arkadaşlar S diyecek olursak, bir numaralı sorumuzda bakacak olursak boyalı bölgelerin alanları içinde yazılı olan sayılar olduğuna göre diyor x'imiz ne kadardır şeklinde bir sorumuz. Arkadaşlar hemen ortaya S diyecek olursam şu üçgenin alanı, paralel kenarın alanı nedir? Hocam S 6 24 alan ABCD'nin yarısıdır deriz. Peki arkadaşlar FAB üçgeninin alanı nedir? O da paralel kenarın alanının yarısıdır. O zaman X, S ve 5'in toplamı olacaktır. S'ler bakın gitmiş oldu. O zaman burası 30. S, X ile 5'in toplamı 30 ise X'imizin 25 cm kare olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Gelelim 2 numaralı sorumuza. Efendim 2 numaralı sorumuzda bunu katlamış. Katladıktan sonra diyor ki iki katlı kısmın tek katlı kısmının alanı oranı 5 bölü 16'ymış. Yani ben buraya 5S dersem şuradaki alanlarımızın toplamları 16S olacakmış. Şimdi ben buradaki şekli katladığımdan dolayı arkadaşlar geri açsam ne olur? Burası da üst üste geldiğinden dolayı 5S olmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunların ikisinin toplamı da 16S ise o zaman 16S artı 10S'ten benim paralel kenarın alanı ne oldu? 26S olmuş oldu. Köşegende ne yapar? İki eşit parçaya böler. 13S'e 13S olması için 3S. Şimdi DE'nin EC'ye oranı nedir dersem 5S'e bakın burası ne oldu? 8S. Hemen 5'e 5K, 8S'e 8K dersiniz ve sizlerden istenen 5 bölü 8'i söylemiş olursunuz. Gelelim 3 numaralı sorumuza. 3 numaralı sorumuzda AE 2 tane EK olarak verilmiş. Yani K'ya 2K. EKF'nin alanı 4 cm kare ise mavi bölgelerin alanları toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar karşılıklı kenarlar şöyle paralel olduklarından dolayı K 2K ise üçgende benzerlikten x 2x olduğunu siz söyleyebiliyorsunuz. Arkasından canlar şöyle çekecek olursam x'e 4 düşerse 2x'e 8 alan düştüğünü söyleyebilirsiniz. Peki k'ya 12 düşerse 2k'ya 24 alan düştüğünü söyleyebilirsiniz. Peki ben ne biliyorum? S1 S2 diyecek olursak bu alanlara. Arkadaşlar AEB'nin alanı paralel kenarın alanının yarısı. Dışarıdaki alanlarımız ise S1, S2 ve 8'in toplamı olmuş olacaktır. O da 16 eşittir S1 artı S2 sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır. Gelelim 4 numaralı sorumuza. Arkadaşlar bu sorumuz soruyu iyi okuyan öğrencilerimiz çok rahat görebilirler ama soruyu iyi okumayan öğrencilerimiz bu soruda zorlanabilirler. AE'mizi 14 olarak vermiş. 15 santimetremiz var, 2 santimetremiz var, 5 santimetremiz var. Paralel kenarlar birbirlerine neymiş? Benzermiş. Paralel kenarlarımız birbirlerine benzerse o zaman kısa kenarın kısa kenar oranı, uzun kenarın uzun kenarın oranı eşit olmak zorunda. Yani hocam nasıl diyeceksin? Bakın şimdi şöyle.
Arkadaşlar bakın uzun kenar 5. Sarıdaki uzun kenarımız ne? 15. Kısa kenarım turuncuda 2 ise o zaman sarıdaki arkadaşlar ne olmuş olacaktır? 3 katı 3 katından 6 olmuş olacaktır. Yani ED'mizin 6 olduğunu bakın buluruz. Aynı şekilde burası bakın 8. Dolayısıyla da arkadaşlar bu sefer tersten geliyorum. Kısa kenarım arkadaşlar 2. Kısa kenarım bakın 8. Uzun kenarım 5. O zaman 4 katından 4 katından uzun kenarım ne olacaktır mavide? 20 olmuş olacaktır. Bu şekilde benzer paralel kenarların kenarlarına ulaşabilirsiniz. Şeklin çevresi isteniyor. Bakın şimdi sizlere bir kısa yol göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi canlar bakın şunu uzattığınız zaman ya da şöyle düşünün. Burası 15, burası 2 ve şuradaki MC uzunluğumuzun toplamları sizlere neyi verecektir? 20'yi verecektir. Aynı şekilde bakın EK, LM ve BC'nin de toplamları sizlere neyi verecektir? 14'ü verecektir. Aslında buradaki şeklin alanı bir kenarı 20, diğer kenarı 14 olan paralel kenarın çevresi kadardır. Siz karşılıklı kenarların eşit olduğunu biliyorsunuz. O zaman 2 tane 14 artı 20 derseniz 34 çarpı 2'den 68 santimetre olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Bakın geldik bir diğer sorumuza. Efendim 5 numaralı sorumuzda ne var? Onu da söyleyelim. 3 kardeş babalarından miras kalan paralel kenar biçimdeki diyor arsayı diyor eşit şekilde diyor paylaşmak istemektedir. Önce DE boyunca çizip ADE üçgeninin bölgesini bir kardeşe vermişlerdir. Arkasından daha sonra CF boyunca kesip arsanın arkadaşlar iki parçaya bölmüşlerdir. 3 parçanın da alanları eşitmiş. O zaman üçüne de 2S diyelim arkadaşlar. O zaman paralel kenarın alanı ne oldu? 6S oldu. Dikkat çekelim. Şimdi CE'yi arkadaşlar çekecek olursam bu üçgenin alanı ne olmuş olur? Paralel kenarın alanının yarısı olmuş olur. 6S'in yarısından arkadaşlar ne olacaktır? 3S. O zaman burası S, burası 2S. Dolayısıyla da arkadaşlar şu kısma ne kalacaktır? S demiş olacaksınız. Şimdi ise arkadaşlar sizlerden istenen alan tabanlar oranını bulabilirsiniz. 2S'e 2K, S'e K diyebilirsiniz. O zaman 2K'nın K'ya oranından cevabımızın 2 olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Gelelim 6 numaralı sorumuza. Şekil 1'de verilen ABC üçgeninin diyor DEF orta noktalardır diyor. Cemre ABC üçgeninin diyor DE boyunca diyor kesilerek diyor mavi parçayı diyor şekil 2'deki gibi diyor birleştirip diyor bir kenarı birleştirip bir paralel kenar oluşturuyor. Neden ise üçgeni diyor EF boyunca kesip diyor yeşil parçayı şekil 3'teki gibi birleştiriyor diyor bir paralel kenar daha elde ediyor. Buna göre diyor Cemre ve Neda'nın elde ettiği paralel kenarlarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın orta noktalar olduklarından dolayı burada kenarların eşitliğinden bahsetmiyor. Bu yüzden sen bunlara A, A dersen o zaman orta tabanda A olmuş olur. Bunlara C, C dersek orta tabanımız C olmuş olur. Bunlara B, B, B dersek orta tabanımız B olmuş olur. Şimdi kenarlarımızı yerleştirelim. Bakın şurası C, burası A. Yeşilinki de aynı şekilde A. Burası da arkadaşlar A. Arkadaşlar mavinin alt tabanı da arkadaşlar A. Sağ tarafındaki çubuğu da arkadaşlar C olacaktır. Yani buranın çevresi bakın 4A artı 2C olmuş olacaktır.
Peki diğer paralel kenara gelelim. Aynı mantık. Burası A, burası C. Bakın sarıda arkadaşlar yan taraf C. Sonra mavide arkadaşlar yan taraf C. Yeşilde de paralel kenar oluşturması için bu tarafın C, bu tarafın A olması lazım. Dolayısıyla da buradaki çevremizde arkadaşlar bu sefer ne diyeceğiz? 4C artı 2A. Şimdi buna göre Neda ile Cemre'nin elde ettiği paralel kenarlarla ilgili olarak alanları birbirlerine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şu açılarımız birbirlerine eşit. Birinde arkadaşlar 2A ile C'yi çarpıyorum. Diğerinde ise 2C ile A'yı çarpıyorum. Sonuçta 2AC elde ediyorum. O halde birincisi ne olacak? Doğrudur. Peki çevrelere gelince 4A artı 2C ile 4C artı 2A. Bunlar birbirinden farklı ifadeler arkadaşlar. Bunlar eşit olamaz. Çevreler eşit değilse zaten paralel kenarların eşitliğinden söz edemeyiz. Dolayısıyla da yalnız bir kesinlikle doğrudur. Geldim 7 numaralı sorumuza. Şeklimizi arkadaşlar ne yapmış? Katlamış. Şekildeki paralel kenarın çevresinde tutmuşlar. Ne vermişler? 36 cm vermişler. Buna göre E, B üssü C üçgeninin çevresi nedir? Şimdi arkadaşlar şu uzunluğumuza A diyecek olursam kısa kenarım kesinlikle 18 eksi A'dır diyebilir miyim? Çevremiz 36 olduğundan dolayı. Şimdi burası 18 eksi A ise ben bunu katlayınca burası da 18 eksi A olmuş olacaktır. Burası X arkadaşlar. Bakın şu kısım yani A, B üssü arkadaşlar X olmuş olacaktır. Peki burası nedir? Açıortaylar. Z harfinden dolayı bunlar eşit olacaktır. O halde AE'nin EC'ye eşit olduğunu söylüyoruz. Peki ben bu uzunlukları arkadaşlar Y, Y dersem o zaman burası ne olmuş olacaktır? X eksi Y olmuş olacaktır. Doğru muyum? Hatta buraya X demeyelim. Bunlar A ile az önce söylediğimiz. O zaman A eksi Y olmuş olacaktır. O zaman üçgenin çevresi A eksi Y, Y ve 18 eksi A'dan dolayı A'lar gitti, Y'ler gitti. Cevabımızın bakın 18 geldiğini çok rahat söyleyebilirsiniz. Geldik 8 numaralı sorumuza. ABC'de üçgeninin üzerine diyor KLMN paralel kenarı şekildeki gibi konulduğunda diyor KLM noktalarından arkadaşlar kenarların üzerinde olduğu gözlenmektedir. AN'nin NB oranı 2 bölü 3'müş. Yani 2K'ya 3K. Arkasından arkadaşlar ne demiş? Alanı ise paralel kenarın alanı ise 24'müş. Ve buna göre arkadaşlar sizlerden istenen ABC üçgeninin alanı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir köşegen çeksem alanı ne yapar? 12 12 diye böler. Şimdi karşılıklı kenarlarımız birbirlerine paralel olduklarından dolayı siz L noktasına arkadaşlar B noktasına çekseniz o zaman üçgenin alanı ne yapmaz? Alan kaydırmadan dolayı değişmez. Yani şu üçgenin alanı da arkadaşlar nedir? 12'dir. Şimdi 3K'ya 12 düşerse 2K'ya ne düşecektir canlar? Hemen düşünelim. 4 katı 4 katından 8 düşmüş olacaktır. Peki yukarıdaki üçgenimizle bizim ABC üçgenimiz birbirlerine benzer ve benzerlik oranı nedir? 2 bölü 5'tir. Alanlar oranı olacaktır 4 bölü 25. 4'e arkadaşlar 8 alan düşmüş. O zaman 25'e ne düşecektir? 50 alan düştüğünü çok rahat söyleyebiliriz diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.